Ekrem İmamoğlu'nun tüm ifadesini okuyan bir gazeteci olarak konuşuyorum. Ekrem İmamoğlu'nun ifadelerinde rüşvetle ilgili bir kısım var. Gizli tanık. Diyor ki Murat Ongun Medya AŞ'nin başkanıdır. Bunun bilgisi olmadan ihale birine verilemez. Kendisine en yakın kişi kasası da Emrah Bağdat'tır. Belediyede resmi bir görevi bulunmamaktadır. Ancak Murat Ongun danışmanı olarak bilinir. Kendisinin Akasya AVM'de gayri resmi bir ofisi vardır. Tamam. Ve burada bazı rüşvet görüşmelerinin döndüğünü söylüyor. Bu benim aklımda bir yerde yer etmişti. Sonra döndüm şuna baktım. Bak şimdi. Bir şirket adı ne? OMR Organizasyon. Bir şirket full İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden ihale alıyor. Tamam mı? Adı ne şirketin? OMR Organizasyon. İlk ihalesini ne zaman alıyor sevgili editörüm? 2021'in 10. ayında alıyor. Ticaret Sicil Gazetesi'ne girdim. OMR Organizasyon ne zaman kurulmuş biliyor musun? 2020'nin 9. ayında. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden ilk ihalesini almadan bir sene bir yıl önce. Buradan dosyasını açalım. Nasıl kurulmuş bu şirket? Bak, kurucusu kimmiş? Ömür Yılmaz. Nerede oturuyormuş Ömür Bey? Beylikdüzü'nde oturuyormuş. Şans işte. Beylikdüzü'nden bir arkadaş. Şimdi Ömür Yılmaz Şişli'de bir apartmanda kurulmuş bu. Bu beyefendiyi biz nerede görüyoruz? Ekrem İmamoğlu'na siz bu kişileri tanıyor musunuz denilen dosyada karşımıza çıktı Ömür Yılmaz. Tamam. Şirketi kuruyor. Ne kadarla kuruyor şirketi? 100 bin lira sermaye ile kuruyor. Şirketin değeri 100 bin lira. İlk aldığı ihale 1.1 milyon 135 bin lira. İkinci aldığı ihale 14.8 milyon lira. Sonraki ihale 15.2 milyon. Sonraki ihale 14.5 milyon. Sonraki ihale 28 milyon. Sonra 27 milyon, 20 milyon, 28 milyon diye Allah bereket versin gidiyor. İstanbul Ticaret Odası'na bildirimde bulunuyorsun şirketinle ilgili her değişikliği. Tamam. Hemen sonra sermaye artırıyor. Sonra adres değiştiriyor şirket. Akasya Kule'ye gitmiş. Nerede görüşüyordu gizli tanık rüşvet pazarlığı için Emrah Bağdat ve Murat Ongun'un?
Akasya AVM yazmış.
Kendisinin Akasya AVM'de gayri resmi bir ofisi vardır. Peki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden 200 milyon lira, bak bunlar çok büyük paralar. 300 milyonlar falan ihale alan bu kadar büyük bir organizasyon şirketinin illaki web sitesi vardır değil mi? Bir tane WordPress internet sitesi. Bir tane referansı var. O da Beşiktaş Sakıp Sabancı Anadolu Lisesi FRC takımının, muhtemelen Ömür Yılmaz'ın oğlu mu yeğeni mi artık bu takımda bilmiyorum. Ekip, ne bileyim hakkımızda, biz kimiz, referanslarımız.
Yok mu hiçbir şey?
Hiçbir şey yok. Bir tane adres var.
Şu an arasak açarlar mı mesela acaba?
Arayamazsın. Niye biliyor musun? 0533 075 81 1. Numaranın sonu yok. Unutmuşlar işte. Telefon numarasını yazmamışlar çünkü dışarıyla işleri yok.
Lük yani bu.
Adresi neydi? Akasya A Kule Kent Etabı. A Blok. No 25A. Tamam. Harmonia Akademi. Neredeymiş? Akasya A Kule Kent Etabı Blok No 25A.
Aynı adres mi?
Evet.
Kaç tane şirket kurulmuş bilmiyorum.
Başka?
Öyle bir organizasyon şirketi ki bir tane WordPress'ten internet sitesi kurulmuş. Hiçbir şekilde bak bir organizasyon şirketin Instagram'ı olmaz mı sence? Şunları yaptık, bu eventlerdeyiz. Bizi tercih edin. Kalitenin adresi. Sosyal medya sekmesinde Instagram'a tıklıyorum. Yok. Twitter yok. LinkedIn yok. Tamam. Niye ihtiyacı yok ki Ömür Bey'in? Beylikdüzü'nde kurmuş şirketi, almış ihaleleri 100 bin lira sermaye ile apartmandan Akasya Kule'ye taşınmış. İçeri girenler Emrah Bağdatlılar, Murat Ongunlar, gelen giden haddi hesabı yok. Niye dışarıya iş yapsın ki? Sanki İBB iş yapıyormuş gibi. Bak bu konunun üstüne kimse gitmedi neredeyse. Sevgili muhalifler, siz sokakta üşüyorsunuz ya, adamlar kulelerde, rezidanslarda iş bitiriyorlar. Sen de git işte Toma'nın karşısında ıslan.